Teknoloji ve yaşam tarzına hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Samyang 24-70 f2.8 FE fotoğraf makinesi lensi. 50. yıl için üretilmiş olan bu lens sağlam, güzel alüminyum bir gövdeye sahip. Aynı zamanda 82 mm filtre çapı var. 17 mercek 14 gruptan oluşuyor. Tabi haliyle de 1 kilo civarında. Ürünün çok iyi iki özelliği var. Bir tanesi parfokal, yani zoom in zoom out yaparken netlik noktasını sabit bir yerde bırakabiliyorsunuz. Diğeri ise mod 1 mod 2 özelliği. Mod 2'de öndeki netlik halkasıyla diyaframı akıcı ve güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi sokağa çıkalım ve neler yapabiliyor görelim. Samyang 24-70 f2.8 tam bir fiyat performans ürünü. Çok büyük bütçeler ayırmak istemiyorum ama bu özelliklerde bir lense ihtiyacım var diyorsanız kesinlikle inceleyin derim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.